Sahabe-i kiram ne yapıyordu? İdrarını ne yaptı? İşte idrarını bir kaba yap- yapmıştı gece. Yatağın altına koyuyordu. Sonra onu cariyesi, hizmetçisi içti. Dedi ne yaptın o? Dökecek diye. E içtim onu dedi. Ya niye içtin ama? لَقَدْ اِحْتَظَرْتِ بِحِظَارٍ مِنَ النَّارِ. Cehennemden dedi sağlam bir kaleye girdin, daha seni cehennem yakmaz. Biz peygamberler cemaatinden ne çıkarsa toprak onu yutar.
El ilmu nur ve cehlu zalam. İlim aydınlıktır, ışıklıktır. Cahillik de karanlıktır, simsiyahtır. Yani kelimenin bittiği yer. Duydunuz. Yani. Ya şimdi bazen konuşurken yani belki birkaç kardeşim diyor ki ya bu ne biçim konuşma. Hatta söylüyorlar. Ya sizin ne biçim bir pis peygamberiniz var ya. Sıçıyor, işiyor, şey ediyor, tasa yatağının altına koyuyor. La ne kadar pis bir peygamberiniz var sizin ya. İnanılmaz. Bir de dikkat etseniz tarihi veya siyer kitaplarını okusanız Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem e, hasir üzerinde yani has, şey hasır üzerinde yatar ve yerle bir yatardı. Ya bu yalan ne ya? Bu yani ne diyeyim bilmiyorum. Yalan desem azdır. Ulan utanmıyor mu desem azdır. E bu söyleyen hocanın da bir suçu yok. O da okumuş, o da öyle öğrenmiş. Yani yine geldik nereye? En çok videolarımda söylediğim gibi bu e, şeyleri batsın hadis kitapları, şey kitapları, ulemalar, alimler dediğiniz. Ondan sonra yeni şeyde bizim Türkçe yazan meali ve tefsiri işte ortaya çıkan bu. Alan ne pissiniz siz ya. Ya öyle bir şey olur mu ya? Yani insan biraz utanır ya. Bari peygamberinize şey etmeyin bunu ya. Yakıştırmayın ya. Bakın gerçekten Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem beri'tir bu, bu böyle insanlardan ve bu olaylardan ve böyle düşünen insanlardan beridir. Gerçekten beridir.